Hristiyan dünyalarında özellikle ateizmi teşvik edecek hangi ülke var örneğin, böyle bir örnek verecek?
Ya bir ülke, benim demek istediğim şey şu, bir ülke politika olarak komple ben ateizmi teşvik edeyim diye baştan bir hedef koyduğunu düşün.
Var. Hollanda'ya baktığınız zaman mesela Hollanda falan gibi ülkelerde nispeten var.
Komünist efendim?
Daha soft power olarak yapıyor bunu ama.
Evet. Tabii. Hocamın dediği şu var, yani ülke ateizmi ortaya çıkartacak koşulları oluşturur ama bunu yaparken ben ateizmi yol vereyim demez. Ne yapar? Kendi okulundaki dini kurumları zayıflatır. Mesela kendi,
Bir devlet politikası olarak öne çıkmıyor değil mi?
tabii yani dini kurumları mesela zayıflattığınızda bu bir yerde ateizmin işine yarayabilir. Veyahut da öyle bir şey yapabilir ki ne bileyim halka akan bilgi kanallarından mesela ne bileyim diyelim ki devletin bir televizyonu varsa, şey varsa, diyelim ki İngiltere'de BBC var. Siz mesela BBC'nin politikalarını götüren birini, öyle birini getirirsiniz ki ateist birisi olur. <coughs> Ateist birisi olursa ne olur? Mesela İngiltere'de çok BBC dışında da kanal var, özel kanallar da var ama BBC hala halkta çok etkili. Mesela BBC'de mesela Richard Dawkins gibi bir ateistin ki 100 yılımızda dünyada en etkili olmuş ateist Richard Dawkins'tir. Mesela BBC'nin ona çok yer vermesi, onu çok özel bir bilim adamı.
Stephen Hawking değil mi? Stephen Hawking mi? Richard Hawkins.
Ama Stephen Hawking ateizmi alenen çok fazla ateistlik, yani Richard Dawkins gibi hayatının merkezine ateizmi koyan bir insan olmadı Stephen Hawking.
Savunucusudur gibi.
Richard Dawkins ateizmle ilgili dernek kurdu, kurum kurdu.
Kurumsal olarak çalışıyor biraz daha farklı.
Her oturup kalkışında dinlere, başta Hristiyanlık kültüründe ama aynı şekilde İslam'a da saldırdı. Hiç Kur'an okumadım demedi.
Amerika'da da Carl Sagan vardı.
Hiç Kur'an'ı okumadım dediler, sordu.
Tabii.
Ama ona rağmen İslam'ın ne olduğu belli değil. Bak hiç Kur'an okumadım. Böyle bir cehalet örneğinde sergiledi. Ama İslam'a da saldırdı. Ama bunun mesela bakalım yani ne olmuş İngiltere'de, nasıl Richard Dawkins mesela Richard Dawkins olmuş? Çünkü başka ateistler de var, başka dindarlar var.
Neden o?
Benim tanıdığım İngiltere'de Oxford, Cambridge'de kaldığım dönemlerde tanıştığım çok dindar, fizikçisi, biyoloğu, bir sürü bilim adamı var. Yani niye bunlar değil de Richard Dawkins toplumda bu kadar ünlü olmuş sorusunu sorunda BBC'nin mesela onu özellikle ön plana çıkartmış olmasının payı var. Şimdi ben o zaman BBC niye bu adamı seçti diye de bir soru sormamız lazım. O zaman BBC'nin başına kimi geçirdiğiniz gibi bir mesela bir şey önemli olabilir. Ben tabii tam içinde olay nasıl geliştiği incelemedim ama BBC'nin yer vermesini Richard Dawkins ön plana çıkarttığını biliyorum.
Evet.
Mesela dünyanın bakın en etkin ateistinin ön plana çıkmasında bir yerde böyle dolaylı yoldan bu politika çıkıyor. Ve şu anda bu şahıs
Etki ve ne derler? Asimile politikasının bir nevi ateizm üzerine bir işaret midir o?
asimile politikası deyince neyi kastettiğiniz?
Yani örneğin BBC'nin başında İngiliz toplumu Ateizmi destekliyor mu?
Hayır, yani şöyle İngiliz toplumunda merkezi onların resmi din aslında İngiltere'nin Anglikan kilisesi. O da kraliçeyle de ilişkili bir şekilde nevi şahsına münhasır bir dinleri var.
Yani, evet.
Yani baktığımızda İngiliz devlet ve siyaset yapısının, ateizmin, ama şu var,
Ama neden burada BBC'ne örneğin göz yummasını neye bağlıyorsunuz?
onu bilmiyorum yani onun başındaki şahıslar, çünkü şöyle bir şey var yani şahısların devlet politikasından bağımsız kendi politikaları da olabiliyor, şu olabiliyor. Yani buralardaki en büyük yanılgılardan bir tanesi şu oldu. Bazı bilim insanları, şimdi her devlet güçlü olmak için bilimi kullanmak zorunda. Çünkü niye? Siz teknolojiyi bilimle üretiyorsunuz. Sizin daha çok para kazanmanız için teknoloji ihtiyacı var.
İlim bilimin dışında mı olur?
Hayır, işte onu da söyleyecektim. Yani burada bazı bilim insanları öyle bir hava oluşturdular ki, değil mi? Şimdi bilime devletler muhtaç. Yani bilimi tartışmasız yapalım diyorlar. Fakat bilimi yanlış bir şekilde sanki dine karşıt bir şeymiş gibi sundular. Oysa bilim evrende olan bitenle alakalı bir şey.
Peki.
Dinlerse Allah'ın varlığına atıf yaptıklarında evrende bütün bu olan bitenleri aslında tasarlayan bir güç olduğunu söylüyorlar. Çok basit bir örnek vereyim, belki ne demek istediğim anlaşılır. Mesela diyelim bir uçağı alıyoruz. Uçağın içinde bir makinesi var. Şimdi uçak mühendisi neyi yapar? Gelir onun makinesinin nasıl çalıştığını anlatır, detaylarını anlatır veya tasarımcı uçağın işte o saçını falan nasıl ayarladığını anlatır falan filan.
Teknik tasarım tamamen.
Bunların hiçbiri biz şunu dememizi gerektirmez. Biz uçağın makinesini anladık. Aa, demek ki uçağı yapan bir fabrika yok, Boeing diye bir firma yok dememizi gerektirmez. Aynı şekilde biz evrenin nasıl çalıştığını bilimle anladığımızda, fizikle anladığımızda, biyolojiyle anladığımızda bu hiçbir şekilde evrenin ayrıca bir tasarımcısı yoktur dememizi gerektirmez. Aynı yani Boeing fabrikasını reddeden kişi durumuna düşeriz onda bence. Hatalı bir yaklaşım sergiler.
Ateizm o zaman dayanaksız bir temel midir?
Bana göre öyledir ama ateizm işte o demin dediğim oyunu birçok kimsenin zihninde yaptı. Evreni açıklamayı sanki Allah'ın varlığını gereksiz kılıyormuş gibi sundular. Oysa biz evrenin, tabii ki yani evrenin açıklamasının Allah'ın varlığına karşıt bir şey olduğunu değil.
Yanlış bilgi.
Bilakis evren ne kadar çok açıklanırsa ondaki biz mükemmelliği ve detayları daha çok gördüğümüz için Allah'ın sanatını daha iyi anlayacağımızı düşünüyoruz. Tamamen bu bazı ateist bilim adamlarının yanlış sunumunun etkili olması çok çok önemli. Yani bilim dinin yerine ikame edilecek veya dinle savaşan bir şey değil. Tam tersi bizim Allah'ın sanatını daha iyi anlamamız için çok rahat araçsallaştırabileceğimiz bir şey. Biz gözün yapısını ne kadar daha iyi anlarsak, DNA'yı ne kadar daha iyi anlarsak Allah'ın sanatını daha iyi anlarız. Evrendeki mesela yasaları daha iyi anladığımızda onların arkasındaki o yasaların bizatihi kendisinin tasarımlandığını anlıyoruz. Fizik bize evrenin yasalarının ne olduğunu söylemekle o yüzden Allah'ın varlığını ötelemez. Allah'ın varlığını yok saymamızı sebep olacak hiçbir şey söylemez. Tam tersine aslında sistemin ne kadar mükemmel olduğumuza bir aracıdır. Ama burada ciddi bir yanlış sunum yapıldı. Wittgenstein ve Berkeley gibi ünlü filozoflar da buna dikkat çekiyorlar. Hatta bir kısım modernitenin aldatmacası diyorlar buna.
Bilimin evreni tarif etmesini, nasıl olup bittiğini tarif etmesini sanki evrenin nasıl olduğunun açıklamasını da veriyormuş gibi sundular. Yani birçok kimse evrenin tarifini alırken sanki evrenin nasıl olduğunu açıklamasını da işitiyorum zannetti. Oysa o sadece demin dediğim gibi o makinenin nasıl çalıştığını bir açıklamasıydı. O uçağın niye olduğunun açıklaması değildi.
Algı. Peki.